Muhteşem, çok güzel.
Şimdi sarı.
Ama tutmuyor bak. Kar yağıyor. Ay Sima, yüzüme niye atıyorsun? Fırtına kopuyor.
E. Merhaba. Merhaba, merhaba.
Sen içersin. Zaten bu konuşmaları koymayacak ama. He?
Kayın mı?
Aynen.
<laughs> Evet, bu bir Abdullah tarifidir arkadaşlar. <laughs>
Follow through, take your time. You move like water and taste like wine.
Ömer! Hayır! Vlog çekmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki artık bu açılışlarda, kapanışlarda falan bayağı zorlanıyorum. Ama bir an önce adapte olurum inşallah. Duyduğunuz üzere sesim hala böyle tam yerine gelmedi. Hala böyle bir hasta gibiyim. Ama inşallah bir an önce atlatırız bu hastalıkları. Herkese merhabalar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Videoya tam olarak başlamadan, aslında video çoktan başladı da işte böyle konuşmaya başlamadan bir neden selam göndermek istiyorum. Buradan benim küçük tatlı takipçime selam göndermek istiyorum. Sahracığım, benim güzel tatlı yeğenim, papatyam.
Beni takip ediyormuşsun ve videolarımı izliyormuşsun. Hepsini de beğeniyormuşsun. Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim bir tanem. Umarım bu videoda çok sevdiğim, beğendiğim bir video olur. Videonun başında da gördüğünüz üzere burası kar dolu. Her yer kar oldu. O kadar çok kar yağıyor ki son birkaç gündür. Çok özlemişiz bu duyguyu. Çok özlemişiz böyle her yerin bembeyaz olmasını. Bir yandan da virüslerin böyle çoğaldığı zaman da kar yağması tam isabet oldu. Elhamdülillah çok güzel oldu. Hem virüsleri kırar atar belki, biraz rahatlatır bizi, mikropları götürür. Hem de bizim ruhumuza iyi gelir ki geldi de çok şükür. İnsanı görsel olarak bile çok rahatlatıyor kar. Eksi derecelerdeyiz resmen, çok üşüyoruz, çok soğuk. Evin içinde bile böyle kazaklar giyiniyorum üst üste. Normalde şu kazağın üzerine ya yelek ya böyle şey bornozlar oluyor ya, böyle kapşonlu battaniye gibi bornozlar var ya, benim de öyle ondan var. Onunla geziyorum. Ayağımda da şu terliklerle geziyorum resmen ama o kadar güzel ısıtıyor ki yani gerçekten. Bir de ayağımda da kapkalın çorap var. Öyle diyeyim. Sanki böyle köy evlerinde olursun da işte kapkalın giyinirsin, soba yakarsın, yanında durursun ya. O şey değil, bir tek sobamız yok ama köyde olduğumuz doğru. <laughs> Neyse, çok şükür Rabbime, Allah bu havada, bu hava şartlarında hiç kimseyi sokaklarda bırakmasın. Gazze'li kardeşlerimize Rabbim sabırlar versin, onları aydınlığa çıkarsın ve bir an önce onlara da sıcak yuvalar versin Yüce Rabbim. Ee, bu soğuklarda hep onları düşünüyorum. Soğuklarda olmasa bile gül, güldüğüm zaman, ağladığım zaman, yemek yediğim zaman, yani her zaman aklıma geliyorlar. Rabbim hakkımıza her şeyin hayırlısını ve iyisini, güzelini versin. Rabbim oraları ısıtsın, onların bulunduğu yerleri ısıtsın diyorum. Öyle dua ediyorum ve aydınlığa çıkarsın. Rabbim bu zulmü üzerlerinden alsın ve onları feraha çıkarsın diyorum. Amin. O zaman başlayalım. Başladık zaten de işte. Şöyle güllerimi yapıyorum, yapıyordum. Dün akşam yarım bırakmak zorunda kaldım. Güzel oldular ama değil mi? Sonuç böyle olacak. Şimdi e, geriye üç tane gül daha kaldı. beş gül olacak bu demette ve bunlar da lavanta çiçeklerim. Ay. <laughs> Bunlar da lavanta çiçeklerim böyle. Bunların da sapını daha yeşillendireceğim. Silikonlayacağım. Ve onlar da bitecek. Ondan sonra da paketlemeye geçeceğiz. Bu ay çok yoğun bir ay benim için. Gerçekten yetiştiremiyorum artık. Normalde bir şey daha göstereceğim size.
Evet. Geçtiğimiz ay çekiliş yapmıştık ve çekilişimizde bir tane hanımefendi çanta kazandı benden. Böyle büyük kocaman bir çanta. Bu kocaman çantayı kazandı. Yani bunu seçti daha doğrusu, bunu istediğini söyledi. Şimdi bunun astarlaması kaldı sadece. Dün de bana yazdı çantam ne durumda <laughs> diye. Çünkü neredeyse kaç hafta oldu? Kaç hafta oldu? üç hafta falan oldu. Hala çantasını teslim edemedik. Çünkü e, siparişlerim vardı. Acil yetişmesi gereken siparişler vardı. Onları e, tabii ki daha öne almak zorunda kaldım ve çocuklar hastalandı. Ben hastalandım haliyle. Ben iki haftadır hastayım zaten. Hep hasta yattım. Hasta yattım diyemem. Anne olduğum için yatamadım fazla ama ilk iki üç gün yattım. Sonra da hep ayakta geçirdim zaten. Ev işleriydi, çocuklardı, acil olan siparişlerdi derken yani bu zamana kadar kaldı maalesef. Şimdi bunları yapalım. Sohbet ederken, sohbet ede ede şöyle prizimizi buraya alalım. Silikonumuzu buraya alalım. Bugün sabah erkenden, yani <laughs> sabah erkenden kalkmadım. Uzun zaman, yani birkaç gündür iyi uyuyorum. Namazımı erkenden kılıp da biraz yatıyorum. Çünkü buna ihtiyacım var. Ben son dört beş aydır, e, hatta belki daha fazla oldu. İzinden geldiğimden beri sabahları çok erken kalkıyorum. Yani yatamıyorum, uyuyamıyorum. Çünkü yapmak istediğim çok şey var. Ve yirmi dört saat içine sığdıramadığım <laughs> çok şey var arkadaşlar. Bilmiyorum sizde de öyle oluyor mu? Hedeflerim var, isteklerim var ve bunun için erken kalkmam gerekiyor. Genelde sabah namazını kıldıktan sonra yatmamaya çalışıyorum. Ya da biraz kestirip kalkıyordum hemen. Yani yarım saat, bir saat kesip, hatta yarım saat diyebilirim. Gerçekten yarım saat kestirip hemen geri kalkıyordum. Bazen de zaten e, hafta içi şimdi okullar <clears throat> okullar olduğu için nasılsa kalkıyorum sabahları. E, tam namaz vakti kalkmış oluyorum. O şekilde bir daha da uyumuyordum. Çocukları okula, kreşe götürene kadar uyumuyordum. Ondan sonra da zaten ne işim varsa onları hallediyordum. Şimdi benim bu siparişleri yetiştirmekte zorlanmamın sebebi de biraz bu oldu. Bu yılbaşı tatili beni mahvetti diyebilirim size. <laughs> Yani bu işleri halledebilmem için bana zaman gerekiyor. Kimsenin bana karışmadığı, dokunmadığı bir zamana ihtiyacım oluyor. O da çocukların okul saatleri oluyor. O saatleri genelde değerlendiriyorum normalde. Öyle yani bu tatil o yüzden bayağı sıkıntılı geçti. Hem hastalıkla geçti hem de işlerimi yetiştiremedim, halledemedim. Ama vardır bunda da bir hayır, yani böyle olması gerekiyordu demek ki böyle oldu.
Ama inşallah zamanla her şeyi yetiştireceğim Allah'ın izniyle. Neyse ben sabah işte kalktım. Yani saat on gibi kalktım. İşte yukarıda birkaç işim vardı. Onları hallediyordum. Onları hallederken Abdullah sağ olsun aşağı indi çocuklarla. Kahvaltıyı onlar hazırladılar. Bu güzel kahvaltıyı onlar hazırladılar yani. Bayağı da özenmiş bugün. Normalde pazar günleri beraber hazırlarız kahvaltımızı. Yardımlaşırız. Hem çocuklar hem de Abdullah'la beraber hazırlarız. Bugün böyle oldu ama onun için de bugün ekmek almaya ben gittim. <laughs> Ekmek almaya gittim. Orada yaşlı bir kadınla da, e, karşılaştık. Kadın bana, kadın bana böyle gülümseyince ben de ona tabii gülümseyerek günaydın dedim. Sonra aa pardon öğlen oldu ama değil mi dedim. Böyle kadın gülüyor bana. Ya hiç alışkın değilim ya böyle o saatlerde kahvaltı yapmalara, <laughs> ekmek almalara. Ki buranın insanları da çok erkencilerdir. Yani erken kalkarlar, disiplinlilerdir yani. Özellikle de yaşlıları öyle diyeyim. Ama genelleme yapacak olursak öyle. Bakın bir tane sapı e, yeşillemek, yani ipe sarmak bu kadar uzun sürüyor arkadaşlar. Bir de bu çok kalın bir sap oldu. Normalde daha inceleriyle yapıyorum ama şu an elimde bu vardı, bunu yaptım. Bu daha sağlam oluyor aslında. Ama yapımı daha zor tabii ki. Neyse işte kahvaltımızı yaptık. Bu arada Aysima halasıgille gezmeye gitti. Allah yandım. Hı. Aysima'nın yatağını sattık bu arada. Şimdi onun için geleceklerdi. Tam da şimdi mesaj geldi. Ona bir bakmam lazım. Evet gelmişler. Ara vermem lazım. Şansıma bak ya. Güneş ne güzeldi. Saat ilerledi tabii. Onu yapayım, bunu yapayım. Ondan sonra videonun başına geçeyim derken güneş de kaybolmaya başladı. Neyse. Ay- Aysima'nın eski yatağını sattık. Ee, onun yerine bizim bu odada bir tane yatak vardı. Biz bu odayı normalde misafir odası olarak kullanacaktık. Sonra ama bana e, çalışma alanı lazım olduğu için vazgeçtik geri. E, o yatağı Aysima çok beğendi. Dedi ki ben kullanırım anne. İyi tamam dedim ben de o zaman.
Öyle yapalım. Yukarı çıkaralım o yatağı. Yukarıya çıkardık. Ikea'nın şu şey yatakları var ya, böyle açılan, e, çekmeceli, çok ay çok bilindik bir yatak. Onu işte yukarıya aldık, taşıdık buradan. Evet. Çok tatlı oluyor. Bakın. Bu lavantayı yapıştırması zor oluyor. Yani hem sık görünmesi lazım. Böyle üst üste. Ya işte Sahracığım. Benim kuzum. Hava o kadar soğuktu ki onu anlatıyordum. Sabah ekmek almaya gittim, uçacaktım neredeyse. Hem çok rüzgarlı hem de eksi on hissedilen derecesi. Ama normalde eksi üç dereceymiş. Evet, lavantamızın bir tanesi böyle hazır. Evet, biraz ara vermiştim videoya. Çünkü biraz ilerleteyim, öyle tekrar kayıt alalım dedim. Bu arada akşam olmak üzere, o yüzden ışığı açmak zorunda kaldım. Kışın dezavantajı da bu. Çok çabuk hava kararıyor. Bir de şöyle ki Avrupa ülkelerinde gündüz vakti bile çok karanlık oluyor. Özellikle de evlerin içleri öyle oluyor. Biraz da ev planıyla da alakalı olduğunu düşünüyorum ama yani bizim bu oda, mesela bu çalışma odam e, alt katın en aydınlık odası olmasına rağmen bazen o kadar karanlık oluyor ki gündüz vakti bile. Bugün güneşliydi ama güneşini ben çok fazla değerlendiremedim maalesef. Ama genel anlamda en aydınlık oda burası. Hele yazın bura, buranın tadına doyum yok. Bu odayı biraz daha farklı e, dizayn etmek istiyorum aslında. Şu tarafı farklı bir şekilde değerlendirmek istiyorum ki böyle bir küçük, böyle ince bir koltuk olsa diyorum. E, vaktimi burada geçirmek istiyorum yalnız olduğum zamanlarda. Oturma odamız o kadar karanlık ki yazın bile. O kadar karanlık ki içim sıkılıyor. Orada oturmak istemiyorum gündüzleri. Yani <laughs> yalnız başıma olduğumda zaten vaktim olmuyor oturmaya da. Ee, ama buraya güzel bir şey değerlendirmemiz lazım. Yani buraya bir şey yapmamız lazım. İleriki zamanlar, çok çok ileriki zamanlarda belki.
Zaten genelde bu odada çalışıyorum ama kitap okumayı da bu odada okumak istiyorum. Sandalyenin üzerinde değil de koltuğun üzerinde otur, şey, koltuğun üzerinde böyle uzanarak biraz rahat bir şekilde kitap okumak istiyorum. Onu da salonda yapmam gerekiyor. Salonda gündüz vakti ışık yakmak zorunda kalıyorum. O kadar karanlık oluyor yani. Yani ışık yakacağımı bu odada takılmayı tercih ediyorum. Bu oda benim için çok değerli, çok kıymetli. <laughs> En zor adam olan oda da burası oldu, biliyor musunuz? Bu oda yani en kötü odalardan şey olarak yani bir türlü düzene oturtamadığımız, güzel e, döşeyemediğimiz bir oda olmuştu. Bir türlü düzene sokamadığımız bir oda olmuştu diyelim. Bir de oğlumun odası. Onun da odasını şimdi yaptık. Yani ufak tefek e, dokunuşlar gerekiyor henüz. Bir de yatak almamız lazım Alperen'e. Onu da bir gün beraber yaparız belki sizinle. Biraz örgüden yana konuşalım. E, bana geçenlerde birisi yazmış. Hatta onu ekrana yansıtayım. Böyle bir mesaj geldi bana. İşte ben nasıl öğrenebilirim diye sormuş. Eğer sizin de içinizden böyle şeyler yapmak geliyorsa diye söyleyeyim. Ben YouTube'dan öğrendim arkadaşlar. Hep YouTube'dan böyle her şeyi, ilmekleri, işte e, nasıl örgü örülür, hangi ipler, hangi tığlar kullanılır vesaire. Ama eğer isterseniz tabii ki öyle bir video çekebilirim. Çünkü ben genelde yabancı videolar izledim. Türkçe videolarda çok iyi tarifler veya çok iyi anlatım bulamadım maalesef. Hep yabancıları dinliyordum. Hatta Almanca'da bile çok fazla yok. İngilizce dinliyordum. O yüzden ben şu an hem İngilizce tarifleri anlıyorum, hem Türkçe tarifleri anlıyorum, hem Almanca tarifleri anlıyorum. Ee, size de eğer öyle bir talebiniz olursa öyle bir video çekmek isterim. Nasıl örgü örülür, neye ihtiyacınız var, nereden başlamanız gerekiyor gibi e, önerilerde bulunabilirim kendimce. Bu arada ben bunu şeyle karıştırdım. Lavanta gibi yapıyordum az kalsın arkadaşlar. <laughs> Yanlış yapıyordum az daha. Bu gül, lavanta değil. O yüzden yukarıda duracak. Eğer merakınız varsa zaten, ilginiz varsa mutlaka yaparsınız. Herkesin yapabileceği bir şey. Biraz da el beceriniz tabii ki varsa, böyle çok yatkınsa elleriniz böyle şeyler yapmaya, o zaman hiç zorlanmazsınız.
Ama hiç yapmadım, ben yapamam diye düşünüyorsanız da öyle bir şey, öyle bir düşünceye kapılmayın. Çünkü herkesin gerçekten yapabileceği bir şey. Sadece bazı insanlara, bazı insanların daha çok zamana ihtiyacı var. Böyle daha yavaş öğrenebilir. Bazı insanlar hızlı öğrenebilir. Bu her konuya geçerli ama. Sadece örgü konusunda değil tabii ki, her konuda insanlar bazen çok çok çalışır, o şekilde başarır. Bazı insanlar da böyle bir iki denemede hemen kapar işi. O yüzden deneyin diyorum. Denemeden anlayamazsınız çünkü başarıp başarmayacağınızı. Bu işi ben satma amaçlı yapmadım başta. Böyle denedim sadece. Korona döneminde başlamıştım bu işe ben. Ama ara verdim maalesef. Hani ara verdim değil, bırakmıştım. Neyse ya, o zamanlar bir de böyle hani bilmiyorum, çok çabuk hevesim kırılmıştı. Hevesim kırılmıştı, bırakmıştım. Çünkü şeydi bir de, satış yapıyorsun mesela ve emeğinin karşılığını vermek istemiyorlar, çok pahalı buluyorlar. buluyorlar. Halbuki o işi e, çok yapan yoktu o zamanlarda ama yapanları da ben araştırmıştım. Benden daha pahalıya yapanlar vardı gerçekten. Şu an belki hatta fiyatlar daha da uçmuştur. Çok ilgilenmediğim için araştırmadım. Ama şimdiki aklım olsaydı hobi olarak bu işe devam ederdim ve Instagram sayfamı büyütürdüm. Ama nasip diyorum. Nasip de yokmuş demek ki. Evet, çiçeklerimiz, buketimiz hazır sayılır. Paketlemesi kaldı sadece. Şöyle. Nasıl buldunuz? Güzel mi? Çiçeklerim. Evet, buraya sanırım ek bir iki çiçek, yani bir iki gül daha yapacağım. Çünkü bu ipim biraz inceydi. O yüzden dolgun göstermedi. Sipariş fotoğrafta bu vardı. Sipariş veren kişi bunu istedi. Ve bunun gibi bu renkten de istedi. Farka bakın. Bu ip çok kalın ipti ama bu renkten bu kadar kalın ipim yoktu. O yüzden biraz fark var. Kalınlık olarak daha dolgun duruyor şunlar. O yüzden buraya iki gül daha yapmayı planlıyorum. Ama bugün yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Yani şu an videoya yetiştirebilecek miyim bilmiyorum. Videoyu kapatabilirim. Yarın devam edebilirim videoya.
Evet, çiçeklerimi nasıl buldunuz arkadaşlar? Çok güzel değiller mi? Şimdi son bir dokunuş yapacağım. Şunu da göstereyim şöyle. Harika oldular. Evet.